Ve memleketimin güzel insanları. Kanalıma, yayınıma hoş geldiniz. Çayıralan'a hoş geldiniz. Salı pazarımıza hoş geldiniz diyeceğim. 27 Mayıs, 21 Mayıs'tan herkese selam olsun diyeceğim. Verebildiğimiz kadar Gıdıklı'ya abone olup yorum yaparsanız sevinirim diyeceğim. Bugün iki tane daha videom var. Çalışakların tandıranesini çekeceğim. Kermesimiz var, onu çekeceğim. Olduğu kadar diyeceğim. Seyriniz güzel olsun. Teşekkür ettim ablacığım.
Şeyde.
Ali abim burada. Ali abinin Deniz Market'in önünden başladık. Ali Bey. Evet, aşağı doğru iniyoruz şu anda. Bakalım ne verebilirsek diyeceğim. Abim pazar olsun. Pazarımızın gülü geliyor. Öttür amcam, öttür. Seviliyorsun.
Bunlar da biraz var abi.
Kolay gelsin abim, pazar olsun. Kemal abim uğurlar olsun.
Şu bak, şu takımları kumaşları o yüzden de.
Evet, tavukçu gelmemiş ama yumurtacı gelmiş. Pazar olsun abim. Ne kadarmış yumurtalar?
100 lira ver oradan.
Hayırlısı abim, kolay gelsin.
Tereyağı var, hakiki tereyağı.
Evet, tereyağımız da varmış. Enişte Bey gidiyor. Uğurlar olsun. Çalışacaklara da buradan selam olsun bu videoda. Yengem kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Perşembe günü kınamız var.
Evet.
Herkes davetli herhalde.
Evet, herkes davet.
Evet, Perşembe günü Kültür Merkezi'nde, Yusuf Coşan Kültür Merkezi'nde kına gecemiz var. Herkes davetli. Nişanımızı yapmıştık. Kızımız orduya gidecek. Bakalım. Verebildiğimiz kadar oradan da bir şeyler vermeye çalışacağız. Kolay gelsin, pazar olsun. Fevzi abim. Karaoğlan. Karaoğlan.
Merhaba dostum. Nasılsın?
Seviliyorsun.
Teşekkürler.
Aa, Ali burada, gel Ali burada.
Ali tezgahı boş bırakıyor yalnız. Abisi tabağı çanağı Ali'ye almış. Ali hep başka. Sabah karşıda geziyor. Gündüz burada geziyor. Tezgahın başında kimse yok. Hoş geldin diyen yok.
Hasta edin devim abi.
Bana değil lan, müşteriye diyeceksin. İşin gücün rast gelsin. Seviliyorsun. Duşum. Sen de seviliyorsun. Görüşürüz. Kolay gelsin. Motorumuzu da sattık isteyen olursa. Fiyat ne istiyoruz amcam? 100 TL'ye sattıkmış. 100.000 TL'ye. Bilginiz olsun. Am pazar olsun.
Evet. Yozgat'ın en büyük pazarlarından bir tanesi. İnsan yoğunluğu olarak diyeceğim. Hakikaten kalabalığız. Yakında dış devletlerden misafirlerimiz geldiği zaman daha kalabalık olacağız. Alamettin yolu açılırsa daha kalabalık olacağız. Özgem'e selam Özgem'e. Paşa abim.
Bizden de selam.
Pazar olsun abim. Yenge pazar olsun.
Kayseri'ye gittim, 10 gün durdum. Geri geldim, bir 10 gün daha bu.
Evet, Alamettin yolu da açılırsa diyeceğim. Hakikaten güzel olacak.
Vazeline bak. Üzümler çok güzel.
Üzümler çok güzelmiş. Kalite bizden sorulur. Pazar olsun. Seviliyorsun abim.
Ya bak, beni çekiyorlar. Bana geri resmimi gönderiyorlar. Haydi kolay gelsin.
İşin gücün rast gelsin. Evet, Yusuf abim tezgahta, Orta Balkanların en büyük peynircisi diyeceğim.
Yayında mıyız?
Yayındayız evet abim. Kolay gelsin.
Herkese sevgiler, saygılar kardeşim.
İşin gücün rast gelsin abim. Görüşürüz. Pazar olsun.
Hayırlı günler olsun, hayırlı günler olsun.
Seviliyorsun abim. Evet, Curalı'ya selam. Ana Daştan'ın oğlu Halil.
Kapat oğlum, yani çekme, mahkemeye veririm seni.
Ver bakalım hadi. Ben seni çekmiyorum. Ben Osman abimi çektim. Evet, Osman abim İbrahim abinin yanında.
Geçen sene beni şey yiyordum, çekmiş abi var abi.
Yapıyoruz abi vallahi. İstemeden bazen oluyor. Güzel şeyler oluyor. Evet, dediğim gibi bizi izleyen herkese selam olsun diyeceğim. Evet, Köylüoğlu'nun tezgahtayız. Evet, bugün konuşmuyor. Konuşası yok.
Konuşası yok bugün. Niye diye bir sor. Önce bir sor niye diye.
Niye?
Ha, eleman yok o yüzden. Ahmet Bey yok.
Hayırlısı abim, pazar olsun.
Eleman getir eleman.
Herkes o dertten yanıyor abim. Pazar olsun diyeceğim, kaçacağım ben.
Bak bak buraya bak buraya. Bir daha böyle haber.
Ama
Afiyet bal şeker olsun abim.
Ne oluyor? Nasılsın?
Ne öreyim, sen ne örüyorsun?
Ne oluyor?
Evet.
Benim Osman'ım görsün.
Evet. Curalı'ya selam olsun, Osman'a selam olsun diyeceğim. Kemal'e de selam olsun buradan. Sefa'ya da selam olsun.
Arkadaşım.
Evet, bütün arkadaşlarıma selam olsun diyeceğim. Osman'a, küçük Osman'a da selam olsun, Osman Kaan'a. Evet, bizi izleyen herkese selamımızı söyledik. Anacığım kolay gelsin, ellerinden öpüyorum.
Allah razı olsun.
Evet, askerliğini Kıbrıs'ta yapmış bir vatandaş.
Evet.
Seviliyorsun abim.
Babamın asker arkadaşı diyeceksin lan.
Babamın asker arkadaşı. Askerliklerini Kıbrıs'ta yapmışlar. Kolay gelsin abim. Evet. Hasan'da nektari 40 lira. Domates 25 lira. Evet, patlıcan 25 lira. Biber 25 lira kampanyada. Hakikaten kampanya. Hasan.
Her yerde biber 30.
Evet. 25 lira. Hasan bir şey diyor mu?
Abi 25.
Evet.
Ucuzladı artık.
Yalnız göz dayı Hasan. Arkanı kaşı bir tane. Lan arkanı kaşı.
Aydın abimle ikimizi çek.
Seviliyorsunuz. Görüşürüz.
Bak çek çek.
Hiçbir reklama benzemez.
Evet Aydın Bey.
Salih abim kolay gelsin. Pazar olsun abim.
Sağ olasın abi.
Yerlere kamp.
Evet, karpuz ne kadarmış? Evet, karpuz burada da 15. Cumartesi pazarında da 15'ti. Boğazcan'da burada da 15'miş şu anda. Ana domates 20 bin lira. Kolay gelsin abi, pazar olsun. Kaplandayım. Kaplan.
Emrin olur.
İşin gücün rast gelsin. Mehmet'le
Bu sene gelecek Mehmet.
inşallah. Selam olsun Mehmet'imize de.
Aleyküm selam.
Ömer abime de selam olsun. Ufuk'a da selam olsun buradan diyeceğim.
Bak şuraya bak, şuraya bak.
Bakacağım mı ablacığım? Sen ne güzel bir kızmışsın böyle. Evet, kolay gelsin. Kolay gelsin abi, uğurlar olsun. Pazar olsun abim. Evet. Dün yalan olmasın. Cumartesi günü 100 liraydı. Bugün 70 lira. Hizmette sınır yok diyeceğim. Nevşehir'den geliyor abi, pazar olsun.
Aynen sağ ol. Kar yağana kadar buradayız.
Kesmece abi, kesmece abim. Tarla karpuzu kardeşim.
Evet, burada da diyeceğim abime diyeceğim. 15 lira karpuzumuz. Kolay gelsin, pazar olsun abim. Uğurlar olsun abim.
Sağ olasın devrim.
Seviliyorsun abim.
Teşekkür ettim.
Anacığım uğurlar olsun. Evet. Cumartesi günü videoya gösterdi. Millete göstereceğiz. Sana göndereceğim abi. Daha gönderecek. Vakit olmuyormuş. Abim pazar olsun. Şimdi gönderme. Şimdi gönderme.
Ne zaman göndereyim?
Bir saat sonra.
Bu adamı çek ha.
Çekiyorum abim.
Ha.
İstanbul'a mı gideceğiz?
Evet, İstanbul'a, Ankara'ya, Kayseri'ye herkese selam olsun diyeceğim. Bizi tanıyan tanımayan herkese seviliyorsunuz abim.
Şeyde dahildi. İskenderun Payas dahildi.
Payas'a da selam olsun dedik.
Gıdıkla dayı. Bak bunu da çek. Eski otobüs muavinlerinden. Otobüs kafa. Selam ver bir tane kameraya.
Seviliyorsun.
Şunu rast gelsin.
Abim pazar olsun. Ahmet abim de burada. Evet. Boyacı Ahmet, Fideci Ahmet oldu. Fideci Ahmet burada. 3-5 güne kalmaz karpuza başlayacak yalnız. Bütün olsun abim.
Pazarda zeytinyağı. Kaliteli zeytinyağı.
Evet, hakiki zeytinyağı. Özel sıkım diyeceğiz. Değil mi abim?
Evet.
Seviliyorsun abim. Kolay gelsin.
4 kilo 50, 4 kilo 50.
Vallahi 10 dakikayı geçtik bu sırada. Evet, Özbay abim burada. Özbay abim kolay gelsin. Pazar olsun. Evet, uzakları yakın yapmanın mutluluğuyla diyeceğim. Videomuza birazdan son vereceğiz.
Pideci, stilci.
Evet, bu da Deli Bekir.
Bakayım var.
Deli Bekir, ne örüyorsun?
Ne örüyorum? Sen ne örüyorsun devriyim?
Ne örüyorum?
Ya ne örüyorsun dediğinde ne örüyorum? Sen ne örüyorsun demeyen adamı ne öreceksin?
Atacaksın gidecek.
Atacaksın atacaksın çöpe.
Görüşürüz. Pazar olsun Bekir abim.
Sağ olsun vallahi. Ya dede buranın.
Pazarımız bence böyle daha güzel oldu diyeceğim. Kimileri şey yapıyor. Mırın gırın ediyor. Bence böylesi güzel oldu. Abim seviliyorsunuz. Evet. Cin abimin karşısındaki pazarcı diyeceğim.
Evet abi.
Buraya geldi.
Buradayız abi. Bundan sonra buradayız abi.
Fiyatlarımız uygun. Nektar 30. Domates
20.
hayırlısı.
Ya dur şuna bir sarımsak falan. Sarımsağı gördün mü 150 lira diyorlar, 75 lira.
Hayırlısı abim. Evet, videomuza burada son veriyoruz. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yanınızda hakikaten güzel insanlar olsun. Seviliyorsunuz. Çayıralan'dan herkese sevgiler ile. Sevgiler ile. Aleyküm selam.